Selam dostlar, bugün sizlere en iyi beş D C filmini sıralayacağım. Bunlar kendi görüşlerim, hem birazcık teknik olarak hem de bir hayran gözünden sizlere en iyi beş D C filmini sıralayacağım. Hadi başlayalım. beş numarada ilk filmimiz Watchmen var. Ee, bu filmi Zack Snyder yönetmişti. Bana kalırsa Zack Snyder'ın becerebildiği sayılı işlerden bir tanesi. Film iki bin dokuz yılında çıkmış, I M D B'den yedi nokta altı puan aldı. İlk başlarda, ilk çıktığı zamanlar hayranlar tarafından fazla sevilmemişti film. Ama sanırım insanlar ikinci kere izlediğinde beğenmişti ve sonrasında güzel övgüler almıştı. Hem Zack Snyder hem de D C bu filmde cidden güzel övgüler almıştı. dört numarada iki bin on üç yılında çıkan Çelik Adam yani Man of Steel var. Bu film Superman'in, e, değişik bir orijinini anlatıyor. D C Cinematic Universe'e göre Superman'in bir orijinini anlatıyor. iki bin on üç yılında çıkmıştı. yedi nokta sıfır puan almış I M D B'den. Bu film gerçekten sevilmişti. Güzel bir film. Ben de çok büyük umutlarla izlememiştim ama film bitince cidden beğenmiştim. Cidden güzel bir film. Eğer izlemeyenler varsa izlesin. Superman hayranlarına özellikle önereceğim bir film. Bu filmin de devamı gelecek yakın bir zamanda. Çıkalı yaklaşık yedi sekiz yıl olmuş film, aslında eskimiş biraz. üç numarada iki bin beş yılında çıkan ve çoğu kişinin D C'ye ait olduğunu bilmediği V for Vendetta var. Gerçekten güzel bir film. D C hayranıysanız da hayranı değilseniz de izleyebileceğiniz gerçekten güzel bir film. Bu film iki bin beş yılında çıkmıştı dediğimiz gibi I M D B'den sekiz nokta iki puan almış. Gerçekten güzel puan almış. Ee, D C hayran değilseniz de izleyebilirsiniz. Zaten çoğu kişi D C'nin olduğunu bilmiyor. Ama gerçekten güzel bir film. Yani başyapıt denilebilecek türden bir film bence. iki numarada iki bin on dokuz yılında çıkan Joker veya Joker, nasıl telaffuz ederseniz, ben Joker diye telaffuz ediyorum. Ee, iki bin on dokuz yılında çıkan Joker var. Gerçekten çok güzel bir filmdi. Bu da yine V for Vendetta gibi. Hani D C evrenine hakim değilseniz, D C Cinematic Universe izlemediyseniz de anlayabileceğiniz bir film. Ki zaten D C Cinematic Universe'a bağlı değil bu film. Ee, gerçekten güzel bir filmdi. Film I M D B'den sekiz nokta dört puan almış. Bence daha fazla hak ediyordu. Zaten iki bin on dokuz yılında çıkan en iyi film seçilmişti hatırladığım kadarıyla. Ve filmde, e, Joker'i oynayan oyuncu, ismini vallahi unuttum, dilimin ucunda ama cidden aklıma gelmiyor şu anda. Gerçekten çok iyi oynamıştı. Heath Ledger kadar olmasa da. Gerçi Heath Ledger'dan da iyi diyebiliriz bence. Ama yani bence Heath Ledger şu anda yaşıyor olsaydı, ölmemiş olsaydı bu adama Heath Ledger'dan daha iyi derdik. Ama çoğu insan demiyor. Büyük ihtimalle Heath Ledger şu an hayatta olmadığı için saygıdan dolayıdır. Ama gerçekten çok güzel bir film. Cidden D C ile alakanız yoksa bile, yani ölümüne Marvel fanı olup D C'den nefret ediyorsanız bile gidip izleyin. Çok güzel bir film. Kesinlikle öneririm. Ve listemizin bir numarasında bize göre, bana göre en iyi D C filmi Batman The Dark Knight yani Kara Şövalye. Bu film iki bin sekiz yılında çıktı. I M D B'den dokuz nokta sıfır puan almış ve benim bildiğim kadarıyla en yüksek I M D B puanına sahip D C filmi. Daha yükseği varsa cidden hatırlamıyorum ama sanırım bu en yüksek olan.
Film cidden çok çok güzeldi. Yani başyapıt denilebilecek bir film. Christopher Nolan'ın üçlemesi tamamıyla muazzamdı. Üçlemesindeki hiçbir filme kötü denilemez. Bana göre üçlemedeki tüm filmler sekiz nokta beşin üzerinde filmler. Ama aralarında en iyisi Kara Şövalye. Bunun sebebi birazcık Heath Ledger olabilir. Yani üç filmin de senari-, senaristi, yönetmeni, yapımcısı her şeyi mükemmeldi. Ee, oyuncu kadrosuyla bu Kara Şövalye filmi diğer üçünden bir tek öne çıkıyor ama diğer üç film de çok güzeldi. Üçü de farklı farklı düşmanları ele alıyor ve farklı farklı hikayeler anlatıyor ama aynı karakterler üzerinden ve bayağı bir yıl arayla yapıyor bunu. Gerçekten başyapıt denilebilecek bir üçleme. İzlemeyen varsa kesinlikle ama kesinlikle izlesin. Gerçekten muazzam. Ve diğer çizgi roman uyarlaması filmlerin önünü açmış bir film bu. Yani D C şu an film evreninde de bu kadar büyük bir firmaysa bunun sebebi bu film tam olarak. Gerçekten çok güzel bir filmdi. Evet, listemiz bu kadar. Bu listede saydığım filmlerin tamamı iki binli yıllardan sonra çıkmış D C filmleri. Kendi görüşlerimi belirttim. Siz böyle düşünmüyor olabilirsiniz. Siz de kendinize göre en iyi D C filmlerini yorumlara bırakabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.